Öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav L G S nasıl yapılacak? Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında öğrencilerimizin sınav binalarına kolay ulaşabilmeleri için bu yıl ilk defa öğrenciler kendi okullarında sınava gireceklerdir. Öğrenciler sınava gelirken yanlarında geçerli kimlik belgesiyle en az iki adet koyu siyah ve yumuşak kurşun kalem, kalem tıraş ve leke bırakmayan yumuşak silgi bulunduracaktır. Öğrencilerin sınava gireceği sınav merkezi, bina, salon ve sıra bilgileri e-okul üzerinden açıklanacaktır. Sınav giriş belgeleri okul yönetimleri tarafından sınav günü, sınavdan otuz dakika önce öğrencilerin sıra numarasına göre masalarına bırakılacaktır. Okulda kantinler açık.
Merhaba arkadaşlar. Isparta M T V'de bir biyoloji dersinde daha beraberiz. Soru çözümlerimize T Y T, A Y T devam edeceğiz. Şimdi e, kalmış olduğumuz yerden sekizinci sorudan devam ediyoruz. Dalga boyunun artmasına bağlı olarak fotosentez hızındaki değişim aşağıdaki grafikte verildiği şekildedir. Şimdi dalga boyuna bağlı olarak e, grafikteki değişime baktığımız takdirde mor ışıkta biliyorsunuz fotosentezin çok daha hızlı olduğunu biliyoruz biz. En az fotosentez hızına sahip olan görülebilir ışık, e, yeşil ışık. İkinci sırada fotosentez hızına sahip olmakta olan görülebilir ışık da kırmızı ışıktır. Bunu grafiğimizde de çok rahat bir şekilde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Üçüncü sırada mavi, bu şekilde devam edip gidecek kendisi. Şimdi grafik incelendiğinde diyor ifadelerinden hangileri doğru olur? Bize burada grafiğimizi incelediğimiz takdirde bu ifadelerden hangilerinin doğru olduğuna bakacağız. Dalga boyunun artması fotosentez hızını her zaman olumlu yönde etkiler. Biliyorsunuz şimdi dalga boylarına baktığımız takdirde dalga boylarını biz mordan başlayıp kırmızıya doğru sıralıyoruz. Burada dalga boyu en düşük olan ışık mor ışıktır. Dalga boyu en yüksek olan ışık ise kırmızı ışıktır. Yani dalga boyu ve e, fotosentez hızı arasında doğrudan bir bağlantı, doğru bir orantı kesinlikle ve kesinlikle mevcut değildir. Dolayısıyla birinci öncülümüzü kabul etmiyoruz. Mor ve kırmızı ışıkların fotosentez değeri yüksek iken yeşil ışıkta fotosentez yapılmaz. Hayır. Fotosentez görülebilir ışığın hangi dalga boyuna ait ışık olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle fotosentez olur. Yeşil ışıkta da fotosentez olacak mıdır? Kesinlikle ve kesinlikle olacaktır. Ancak yeşil ışık fotosentezin en yavaş gerçekleşmiş olduğu ışıktır diyoruz. İkinci öncülümüz de bundan dolayı yeşil ışıkta fotosentez yapılmaz dediği için böyle bir şeyi ne yapmayacağız? Kabul etmeyeceğiz. Fotosentezde etkili olan dalga boyu aralığı görünür ışığa aittir. Evet, biliyorsunuz mor ışık ve kırmızı ışık üç yüz elli nanometre ile yedi yüz seksen nanometre arasında bulunmakta olan ışık, ışığa biz ne adını veriyoruz? Görülebilir ışık adını veriyoruz. Fotosentez demiş olduğumuz olayda sadece bu dalga boylarına sahip olan ışıklarda yapılabilir. Mor ötesi diye tabir etmiş olduğumuz veya kırmızı ötesi diye tabir etmiş olduğumuz işte ultraviyole ışınlarıdır, alfa, beta, gama ışınlarıdır, röntgen ışınlarıdır, cep telefonu sinyalleridir, televizyon, radyo sinyalleridir. Bunların hiçbirisinde kesinlikle ve kesinlikle fotosentez demiş olduğumuz olay gerçekleşmez. Dolayısıyla sorumuzun cevabı olarak ne diyeceğiz? Yalnız üç bu grafiğe göre ulaşılabilecek olan bir sonuçtur diyebiliriz. Şimdi e, biyoteknolojiden bir e, sorumuz. Verilen açıklamalar içerisinde aşağıdakilerden hangisinin tanımı yoktur? Şimdi istenen özelliklere sahip canlılardan alınan sperm ve yumurtaların döllenmesi. Şimdi istenen özelliklere sahip canlılardan alınmış olan sperm ve yumurtaların döllenmesini e, biz sağladığımızdan dolayı bunu biz ne olarak isimlendirebiliriz? Yapay döllenme olarak isimlendirebiliriz. Farklı genotiplere sahip bireylerin çaprazlanmasıyla yeni özelliklere sahip yavrular elde edilmesi. Şimdi farklı genotiplere sahip olan e, bireyleri biz ne yapmış olacağız? Melezlemiş olacağız böylelikle. Yapay uygulamalar ya da doğal olarak hücrenin kromozom sayısının üç N veya daha fazla olması. Bunu genelde bitkilerde daha çok görürüz biz. Poliploidi olarak isimlendirmiş olduğumuz kromozom takım sayısını artırarak meyve miktarını, e, önce çiçek büyüklüğünü artırmak, yapraklarının büyüklüğünü artırmak, arkasından dolayısıyla meyve büyüklüğünü artırmayı sağlamakta olan bir etkendir. İstenen genlerin bitki, hayvan ya da mikroorganizma D N A'larına eklenerek canlıya yeni özellikler kazandırılması. Bu canlıya yeni özellikler kazandırılmasına da biz ne adını vereceğiz? Gen aktararak böyle bir şey yapıyoruz. Buna da ne diyoruz biz? Gen aktarımı olarak isimlendirebiliriz. Burada bize verilmemiş olan değerimiz nedir? Klonlama adını vermiş olduğumuz özelliktir. Biliyorsunuz klonlama demiş olduğumuz olayda birebir canlının aynısının kopyalanması aklımıza gelmiş olacak. Dolayısıyla klonlamanın tanımı burada verilmemiştir diyoruz. Şimdi buraya baktığımızda ribozomda son sorumuz. Ribozomda beş yüz amino asitten meydana gelen bir polipeptit zincirinin sentezi esnasında amino asit sayısı kaç? beş yüz. beş yüz tane amino asitten meydana gelen bir polipeptit zincirinin sentezi esnasında en az kaç çeşit T R N A kullanılır? Biliyorsunuz T R N A sayısına baktığımızda genetik şifreden hatırlamamız lazım. E, altmış dört tane şifremiz var bizim. Bunların altmış bir tanesinin nesi var? Amino asit olarak karşılığı var. yirmi çeşit amino asitimiz olduğu için bazı amino asitlerimizin nesinin olduğunu söylüyoruz biz. Şifresinin tek, bazı amino asitlerin ise şifresinin birden fazla olduğunu söyleyebiliyoruz. Buna dayanarak bir hücrede bulunması gereken en az ve en fazla T R N A çeşidini de sürekli olarak söyleriz biz. Ne diyoruz? Bir hücrenin içerisinde bulunması gereken en az T R N A miktarı yirmi, en fazla T R N A miktarı ise altmış bir çeşit bulunabilir. Sorumuzda şuna dikkat edeceğiz. Tabi burada yirmi ve altmış bir ifadelerine doğrudan yönelmiyoruz. Sorumuzda şuna dikkat ediyoruz. beş yüz amino asitten meydana gelen bir polipeptit zincirinin sentezi esnasında diyor.
En az altıda çizilmiş kaç çeşit T R N A kullanılabilir? Şimdi burada amino, e, proteinlerin ya da polipeptit zincirlerinin çeşitlerini belirlemekte olan amino asitlerin nesidir? Sırası, sayısı, çeşidi, hangi sırada kullanıldıklarıdır. Hangi sırada kullanılmış olduklarıdır. Bazı polipeptit zincirlerine bakabiliriz biz. Aynı amino asitten oluşabilir mi? Oluşabilir. Dolayısıyla aynı amino asitten oluşmakta olan polipeptit zincirleri de olabildiğine göre o zaman en az ifadesinin karşılığı burada ne olacaktır? bir olacaktır. Bir çeşit T R N A kullanılmış olabilir. En az diyoruz. Çünkü biliyorsunuz başlangıç kodonu demiş olduğumuz A U G. Bunun e, karşılığı olan metionin adını vermiş olduğumuz bir amino asittir. Başlangıç kodonunun karşılığı olan metionin adını vermiş olduğumuz bu amino asiti her proteinde görmek durumunda değiliz. Sentezden sonra proteinlerin büyük bir bölümünde metionin amino asitinin ayrıldığını biliyoruz biz. Ancak tek çeşit amino asitten bir polipeptit zinciri oluşamayacağına dair bir bilgi değildir bu. Şimdi şöyle biraz daha küçülterek sizin de görüşünüze e, açarak İkinci tekrar testimize geçiyoruz. Canlıların ortak özelliklerinin yer aldığı bazı örnekler verilmiştir. Şimdi canlıların ortak özelliklerine bakıyoruz. Kurak ortamda yaşayan kaktüslerin yaprakları diken şeklindedir. Tatlı suda yaşayan ki sorumuzda şunu soruyor bize. Buna göre diyor aşağıdaki ortak özelliklerden hangisine örnek verilmemiştir? Aşağıdaki ortak özelliklerimize biz baktığımız takdirde burada örnek verilmeyen değerlere bakacağız. Kurak ortamda yaşayan kaktüslerin yaprakları diken şeklindedir. Bu nedir? Bir uyumdur. Kurak ortama bir adaptasyondur. Tatlı suda yaşayan paramesyum kontraktil kofulları sayesinde hücre içine giren fazla suyu atar. Bu kendi vücudunun dengesini sağlamak açısındandır. Homeostasiyi sağlayabilmek için. Çünkü içeriye girmekte olan fazla su ne yapacaktır? Kesinlikle ve kesinlikle canlının yaşamını tehdit edecektir. Deniz yıldızından kopan parçalar yeni canlıları meydana getirir. Rejenerasyon eşey üreme çeşitlerinden birisidir. Yeni canlıları meydana getirir ancak genetik çeşitliliğe sebep olmaz. İnsanlar soluk vermeyle akciğerlerinden karbondioksit ve su buharı atarlar. Şimdi buraya baktığımız takdirde de Ee, insanlar soluk vermeyle akciğerlerinden karbondioksit atıyor. Karbondioksit bir boşaltım atık maddesidir. Burada da hangi özellikten bahsetmiş oluyor? Boşaltım özelliğinden bahsetmiş oluyor. Canlıların nesillerini devam ettirmeleri. Böyle bir ifadeden bahsettik mi yukarıda? Kesinlikle ve kesinlikle deniz yıldızından kopmakta olan parçalar yeni canlıları meydana getirmesi buna karşılıktır. Atık maddeleri vücuttan uzaklaştırma boşaltımın bir karşılığıdır. Atık maddeler karbondioksit demiş olduğumuz özellik vardı. Çevrelerindeki koşullara uyum sağlama. Kurak ortamda yaşamakta olan kaktüsler yapraklarını iğne şekline getiriyorlar. Bulundukları ortamdaki etkenler ile durum değiştirmeleri. Yukarıdaki özelliklere baktığımız takdirde ki hepsini irdeledik, böyle bir özelliğin olmadığını gördük. Cevabımız Denizli olması lazım. Edirne'ye de bakalım. İç ortamlarını kararlı tutmaları. Ne demiştik biz? Homeostasiyi sağlamaları lazım. Ne diyoruz? Tatlı suda yaşayan paramesyum kontraktil kofulları sayesinde hücre içine giren fazla suyu atar. Bunu da ne için yapıyor? Kendi yaşamsal dengesini, kararlı iç dengesini koruyabilmek için yapmaktadır. Cevabımız Denizli olmalı.
Yine buradaki sorularımıza baktığımız takdirde e, yine ortak özelliklerden e, devam ediyoruz. En ilkel canlılardan en gelişmiş canlılara kadar ortak özellikler bulunmaktadır. Bu ortak özelliklerden bazıları verilmiştir. Şimdi diyor ki buna göre diyor verilen özelliklerden örneklerin ortak özellikler ile eşleştirilmesi hangisinde yanlış verilmiştir? Şimdi bakıyoruz. bir. Develerin kirpiklerinin uzun olması. Şimdi develer demiş olduğumuz canlılara baktığımız takdirde bunlar ne yaparlar? Kurak ortamda uzun süre yolculuk yapabilirler. Yani çöllerde seyahat etmeye uygun olan canlılardır. Ee, yük taşımacılığında da kullanılırlar aynı zamanda. Dolayısıyla kirpiklerinin uzun olması orada kum fırtınalarından etkilenmelerini engelleyecek olan, güneşten gözlerinin etkilenmesini engelleyecek olan önemli bir adaptasyondur. A şıkkında ne demiş? Bir adaptasyon. Doğru mu? Doğru. İkiye bakıyoruz. İnsan göz bebeğinin ışıkta küçülmesi. Şimdi insan göz bebeğinin ışıkta küçülmesi dediğimiz zaman e, bu orta beyin tarafından kontrol edilmekte olan bir reflekstir. Refleks demiş olduğumuz olaylar biliyorsunuz vücudun göstermiş olduğu ani ve istemsiz tepkilerdir. İkiye ne demiş? Şıklarımızda bakıyoruz. İkiye hareket demiş. Bunun hareketle ifade edilebilmesi e, yanlış olacaktır. Böyle bir durum söz konusu bile değil. Hareket demiş olduğumuz olayı biliyorsunuz. Biz ortak özelliklerde bahsederken aktif ve pasif olmak üzere iki grupta inceliyoruz. Burada bakmış olduğumuz hareketimiz bir reflekstir. Bu bir hareket olarak değerlendirilmez. Yani burada öncülde verilmekte olan özellik. Dolayısıyla iki yanlış. Elma ağacının sonbaharda yaprak dökmesi. Biliyorsunuz bitkiler kendi atık maddelerini yapraklarında ne yaparlar? Depolarlar. E, yapraklarında depolanmakta olan bu atık maddeler sonbaharda e, yaprakların dökülmesiyle beraber bitki vücudundan ne olduğunu görüyoruz? Atılmış olduğunu görüyoruz. Bu da neyi göstermiş olacaktır? üç. Boşaltım. Doğru. Küstüm otuna dokunulduğunda yapraklarını kapatması. Küstüm otuna dokunduğumuzda o da yine bir refleks hareketiyle ne yapmış olacaktır? Yapraklarını kapatmış olacaktır. Bu bir nedir? Bu bir e, nasti hareketidir. İrkilme hareketidir. Çevreden dışarıdan bir dokunma uyarısı gelmiştir. Bu uyarıya karşılık küstüm otu da ne yapmıştır? Yapraklarını bırakmıştır. Uyarıcılara karşı tepki ya da uyarana tepki yine doğru olarak verilmiş. Öglena'nın suda çözülmüş oksijeni hücre zarından osmozla sitoplazmaya alması, bu da nedir? Solunum için gerekli olan bir işlemdir. beşte de zaten solunum örneğini bize vermişler ya da özelliğini vermişler. Evet, şimdi üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuza baktığımızda öz ısı bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece artırabilmek için gerekli olan ısıdır. Gerekli olan ısıya biz ne adını veriyoruz? Öz ısı adını veriyoruz. Suyun öz ısısı diğer biyolojik birçok sıvıdan yüksektir. Bu suyun önemli özelliklerinden birisidir. Bu sayede suyun daha çok ısıyı hapsettiği ve emilen bu ısının yavaş yavaş ortama verildiği görülür. Suyun bu özelliği diyor ifadelerinden hangilerine neden olur? Suyun bu özelliğinin aşağıdaki ifadelerden hangilerine neden olduğuna bakacağız. Göl, baraj gibi yerlerin etrafındaki karasal ortam aşırı sıcaktan daha az etkilenir. Sahil kenarındaki memleketlerin ılıman olmasının en önemli sebeplerinden birisi budur. Öz ısısı yüksek olan suda şu özelliği de unutmayacağız. Geç ısınır çünkü etrafından bayağı bir ısı çeker ve geç soğur.
Bu ısıyı etrafına yavaş yavaş verir, o bölgelerin ılıman olmasını sağlar. Bunun için göl, baraj gibi yerlerin etrafındaki karasal ortam aşırı sıcaktan daha az etkilenir. Kışın sucul ortamların etrafı ılıman özelliktedir. Bu özelliğimizi de verdik. bir ve iki bulunacak. Suyun çözücülüğünü artırır. Öz ısı suyun çözücülüğünü artıracak bir etken değildir. Sıcaklık eğer artacak olursa, suyun sıcaklığını biz artıracak olursak çözücülüğünü artırabilir ama bu doğrudan öz ısıyla bağlantılı olan bir husus olarak değerlendirilemez. bir iki sorumuzun cevabı olmuş olacak. Şimdi geldik ee, dördüncü sorumuza. Maltoz, karbonhidratların disakkaritler grubundan bir şeker olup iki molekül glikozun dehidrasyon tepkimesiyle oluşur. Verilen bilgiye sahip bir öğrenci oldukça hassas bir terazinin iki kefesine aşağıdaki gibi molekülleri bırakmıştır. Şimdi diyor ki buna göre diyor terazinin K kefesinin iki, K kefesinin iki yönde yani aşağı yönlü, L kefesinin ise üç yönünde yani yukarı yönlü ilerleyerek dengede kalması aşağıdakilerden hangisi ile açıklanabilir? Burada şimdi biz dehidrasyon tepkimesine baktığımız takdirde dehidrasyon tepkimesinde şunu aklımızdan çıkarmayacağız. Biliyorsunuz dehidrasyon tepkimeleri küçük moleküllerin birleşerek büyük moleküllerin oluşmasını sağlamakta olan tepkimelerdir. Burada maltoz demiş olduğumuz yapıya baktığımızda da maltozun nereden oluştuğunu bileceğiz biz. Glikoz artı glikoz. Bunun ne oluşturduğunu görüyoruz biz. Bir maltoz molekülü oluşturduğunu biliyoruz. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Buradaki glikozların arasında kurulmakta olan glikozit bağından dolayı glikozit bağının kurulabilmesi için buradan dışarıya ne çıktığını göreceğiz biz. Bir molekül su çıktığını göreceğiz. Bunları nerede gösteriyoruz? Denklemimizin sonunda gösterebiliriz. Artı H iki O şeklinde gösterebiliriz. Dolayısıyla glikoz adını vermiş olduğumuz ee, yirmi dört karbonlu C altı H on iki O altı biliyorsunuz yirmi dört karbonlu bir molekül. Bunun iki tanesini birleştirdiğimizde e, maltoz adını vermiş olduğumuz bir molekül çıkacak. Glikozlar tek başlarınayken yirmi dörder atom bulundurmalarına rağmen glikoz, şey maltoz adını vermiş olduğumuz molekül disakkarit kırk beş atomdan oluşmaktadır. Dolayısıyla bir tarafa bakmış olduğumuzda dört tane glikoz varken, dört tane glikoz varken diğer tarafta iki tane maltoz olduğunu görüyoruz. İki tarafı K ve L'yi kıyasladığımız takdirde K ve L'de ne olduğunu göreceğiz. K'nın L'ye göre altı atom daha fazla olduğunu göreceğiz. Şimdi bakalım şıklarımızda bununla ilgili bize nasıl bir bilgi aktarılmış. Glikoz molekülleri arasında yapısal farklılığın olması. Glikoz molekülleri arasında yapısal bir farklılık yoktur. Hepsi altı karbonlu, on iki hidrojenli, altı oksijenlidir. Bunların birbirlerine bağlanmaları da e, beraberdir, eştir diyebiliriz. Maltoz oluşturan yapı birimlerinin birbirinden farklı olması. Maltoz oluşturmakta olan yapı birimleri glikozlardan oluşuyordur. Bunların farklı olması diye bir durum kesinlikle ve kesinlikle söz konusu değil. Maltozun yapısına dehidrasyon enziminin katılması.
Maltozun yapısına dehidrasyon enziminin katılması böyle bir sonucu ortaya çıkarmaz. Enzimatik reaksiyonlardır. Enzimler mutlaka kullanılmak zorundadır zaten. Bununla alakası yok bu aşağı yukarı yönlü terazi hareketinin. Maltozun sentezi sırasında bir molekül su açığa çıkması. Bunu zaten biz ne yaptık? Burada denklemimizde yazarak göstermiştik. Su açığa çıktığı için iki tane maltozun sentezinde iki tane su açığa çıkmış olacak. İki tane suyun buradaki kütle düşüklüğü ya da ağırlık etkisi ne olmuş olacaktır? Teraziyi yukarı yönlü hareketini sebep olmuş olacaktır. Cevabımız Denizli. Dehidrasyon sırasında A T P enerjisinin kullanılmasının yine bu konuyla herhangi bir alakası yok. Evet, şimdi geldik bazal metabolizma hızıyla ilgili sorumuza. Bazal metabolik hız bir insanın dinlenme durumunda vücut ağırlığını korumak için tüketmesi gereken enerji miktarıdır. Bazal metabolik hız cinsiyet, boy, yaş ve ağırlık gibi bazı faktörlere göre ne yapar? Değişiklik gösterir. Örneğin e, erkeklerin bazal metabolizması aynı yaş e, olarak değerlendirdiğimiz takdirde erkeklerin bazal metabolizmasının ne olduğunu düşün, söyleyebiliriz. E, dişilere göre daha hızlı olduğunu, gençlerin yaşlılara göre daha hızlı olduğunu çok rahat bir şekilde burada ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Aşağıda grafikte birinci eğrimiz neyi göstermiş? bir seksen boyunda kırk beş yaşında farklı ağırlıklara sahip erkekler için. Birinci eğrimiz burada kırmızı çizgiyle görmüş olduğumuz eğri. İkinci eğrimiz ise maviyle görmüş olduğumuz. İkinci eğrimize baktığımızda bir altmış sekiz metre boyunda otuz beş yaşında farklı ağırlıklara sahip kadınlar için çizilmiştir. Şimdi diyor ki bu grafikten yararlanarak, bu grafikten yararlanarak açıklamalarından hangilerine ulaşılabilir? Buraya bakıyoruz şimdi. Bazal metabolizma düzeyinde beslenen aynı boy ve yaştaki erkeklerin yüz kilogram ağırlığındaki birey, erkeklerden yüz kilogram ağırlığındaki birey vücut kütlesini koruyabilmek için doksan kilogram ağırlığındaki bireyden günlük üç yüz kalori daha fazla almalıdır. Şimdi yüz kilogram olan bireye bakıyoruz biz. yüz kilogram olan bireyin burada alması gereken, şöyle bir farklı renk kullanmış olalım. yüz kilogram şuradan yukarıya doğru çıktığımız takdirde ne olduğunu düşünüyoruz biz? iki bin elli kalori alması lazım. Bir de bize ne diyor? doksan kilogram ağırlığındaki bireyden günlük üç yüz kalori. doksan kilogram nerede? doksan kilogram da burada. Şöyle yaklaşık olarak bir değer çıkarmış olalım. Buranın bin dokuz yüz elliden daha yukarıdaki bir değer olduğunu görüyoruz. Şimdi sorumuzda ne diyor bize? Bu bireyden diyor üç yüz kalori daha fazla almalıdır. üç yüz kalori daha fazla almak zorunda değil. Gördüğümüz gibi birisi bin dokuz yüz elliden daha yukarıda bin dokuz yüz yetmiş beş gibi düşünebiliriz. Diğeri yüz kilogram olan da iki bin elli kalori almak zorundadır. Dolayısıyla arada ne olduğunu görüyoruz biz? yetmiş beş kalorilik veya yüz kalorilik en fazla bir fark olduğunu söyleyebiliriz. üç yüz kalorilik bir fark olmayacaktır. Dolayısıyla burayı ne yapıyoruz? Çizmiş oluyoruz. yetmiş kilogram ağırlığındaki bir erkeğin bazal metabolizma hızı aynı ağırlıktaki bir kadının bazal metabolizma hızından yüksektir. Şimdi bunu sorumuzda bu grafikten yararlanarak dediği için grafiğimize bakarak böyle bir sorunun çözümüne bakacağız. Şimdi yetmiş kilogram ağırlığındaki kimi diyor? Bir e, bayanın yetmiş kilogram ağırlığındaki bir erkeğin. Şimdi erkeğe baktığımız takdirde buradan yukarıya doğru çıkarmamız lazım. Bunun ne olduğunu görüyoruz. Yaklaşık olarak bin sekiz yüze yakın bir kalori yaktığını görüyoruz.
Şimdi aynı şekilde bayana baktığımız takdirde bunun bin yedi yüz elliden daha az bir kalori yaktığını söyleyebiliriz. yetmiş kilogram ağırlığındaki bir erkeğin bazal metabolizma hızı aynı ağırlıktaki bir kadının bazal metabolizma hızından yüksektir. Evet, grafiğimizde bunu görebiliyor muyuz rahatlıkla? Görebiliyoruz. Bazal metabolizma hızından yüksektir diyebiliriz. otuz beş yaşında bir altmış sekiz metre boyunda elli kilogram ağırlığındaki bir kadın aşırı beslenerek yirmi kilogram daha ağırlaştığında bazal metabolizma hızında yüzde sekizden fazla e, değişme görülür ya da artış görülür diyor. Artış görülür. Evet. Şimdi buna da bakıyoruz. Yine grafiğimizden değerlendirdiğimiz takdirde elli kilogram, elli kilogram olan bir bayanın tüketmesi gereken kalori miktarı ne kadar? bin altı yüz. Nereye kadar çıkmasını istiyor bizim öncülümüzde? Diyor ki yirmi kilogram daha ağırlaştığı zaman, yani yetmiş kilograma çıktığı zaman, yetmiş kilograma çıktığında biz ne yapıyoruz? Buradan az önce göstermiştik zaten. Yaklaşık olarak bin yedi yüz elli kilogram demiş olduğumuz ya da bin yedi yüz elliden daha az bir değer artışı olmuş olacak. Yani yüz elli birimlik ne diyebiliriz? yüz elli kalorilik bir artış olmuş olacak. Şimdi bazal metabolizma hızından yüzde sekizden daha fazla artış görülür. Bu yaklaşık olarak nedir? Buradaki artışa baktığımız takdirde yaklaşık olarak yüzde ona yakın, yüzde dokuzluk bir artışa tekabül etmektedir. Dolayısıyla bin altı yüzden bin yedi yüz elliye doğru çıktığımız için böyle bir durumda yüzde sekizden daha fazla artış olmuştur. Ee, bu sonuca ulaşabilir miyiz? Rahatlıkla ulaşabiliriz diyoruz. Bir diğer sorumuz. Evet, beş, altı. Polisakkaritler, karbonhidratlardan yine bir diğer sorumuz. Şimdi polisakkaritler yüzlerce veya binlerce glikozun glikozit bağlarıyla bağlanması sonucu oluşurlar. Şimdi buraya baktığımız takdirde bu oluşumu değerlendirdiğimiz takdirde şu aklımıza gelecek. Bitkiler bir polisakkarit olan nişastayı depolar. Bitkilerin nişasta deposal bir polisakkaritidir. Gerektiğinde glikoz monomerleri arasındaki bağlar kırılır ve bitki hücrelerinin gereksinimi olan glikoz bu depodan alınır. Patates ve tahıl insan diyetindeki temel nişasta kaynaklarıdır. Buna rağmen insana ait hücrelerde nişasta bulunmaz. İnsanlar ve diğer omurgalılar glikoz fazlasını başka bir polisakkarit çeşidi olan glikojen halinde depolarlar. Biliyorsunuz glikojen hem mantarların hem bakterilerin de deposal polisakkaritidir aynı zamanda. Verilen bilgilerden yola çıkılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Nişasta sentezinden sorumlu genler bitkilerde ve insanlarda ortaktır. Şimdi bizim vücudumuza baktığımız takdirde şimdi ne diyor sorumuzda? Bitkilerde ve insanlarda ortaktır. İnsanlar nişasta sentezi yapamazlar. Sorumuzun son, paragrafımızın son bölümündeki bilgi de bunu bize veriyor zaten. İnsanlar ve diğer omurgalılar glikozun fazlasını başka bir polisakkarit çeşidi olan glikojen halinde depolarlar. Nişasta sentezinin bizim tarafımızdan yapılabilmesine imkan yok. Nişastayı vücudumuza alırız, sindirir, parçalar, glikozlarını kullanırız. Glikojen şeklinde çizgili kaslarımızda, karaciğerimizde depolayabiliriz. Ancak nişasta sentezini yapacak olan bir genin, nişasta sentezlenmesine sebep olacak bir genin bizim vücudumuzda bulunması diye bir durum söz konusu değil kesinlikle ve kesinlikle. Dolayısıyla Adana yorumunu yapamayız. Nişastayı sindiren enzimler hem bitki hem de insan hücrelerinde bulunur. İnsan hücrelerinde nişastayı sindirmekte olan enzimler Ee, hem bitki hem insan hücrelerinde bulunur mu? Biz vücudumuzdaki almış olduğumuz nişastayı ne yapacağız? Kesinlikle ve kesinlikle sindireceğiz. Ancak hücre içinde değil, hücre dışında bu sindirimi gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz nişasta bir karbonhidrattır. Sindirimi nerede başlar? Ağızda başlar. Tükrük içerisinde bulunmakta olan alfa amilaz adını vermiş olduğumuz, e, alfa amiloz adını vermiş olduğumuz e, nişastayı, nişastanın parçalanması burada başlar. Geri kalan kısmının da nerede olduğunu görüyoruz. Pankreas amilazı demiş olduğumuz e, amilaz sayesinde ince bağırsakta gerçekleştiğini biliyoruz. Dolayısıyla hem bitkilerde hem insanlarda e, vardır bu. Dolayısıyla doğru. Polisakkaritler de çok sayıda özdeş monomerden oluşan moleküllerdir. Şimdi polisakkarit demiş olduğumuz yapılara baktığımızda kitindir, selülozdur, glikojendir, nişastadır. Bütün bunların hepsinin neden meydana geldiğini göreceğiz biz. Kesinlikle ve kesinlikle glikoz moleküllerinden meydana geldiklerini göreceğiz. Özdeş moleküllerden oluşmuşlardır. Binlerce glikozun birleşmesiyle meydana gelmişlerdir diyoruz. Nişasta protein, e, nişasta sentezi glikozun daha sonra kullanılmak üzere depolanmasını sağlar. Doğrudur. Nişasta sentezi glikozun daha sonra kullanılmak üzere depolanmasını sağlayacaktır. Hem de hücrenin o anda bulunmakta olan e, nesini pH değerinin ayarlanması için gerekli olan bir birleşimdir diyebiliriz. Bitkiler ve insanlar için ortak olan küçük moleküller özgül makromoleküller şeklinde düzenlenebilir. Bunu zaten nişasta ve glikojen şeklinde paragrafımızdaki bilgi de bize ne yapmış? Aktarmış diyoruz. Yedinci sorumuz. on iki saat aç bırakıldıktan sonra, on iki saat aç bırakıldıktan sonra bir kediye süt verilmiştir. on iki saat aç kalmış. Verilmeden ve verildikten iki saat sonra, verilmeden ve verildikten yani on iki saat aç bırakıldıktan sonrasında bir kan alınmış. Kan örneğinde diyor. Bir de süt verildikten iki saat sonra, iki saat beklenilmiş. Ondan sonrasında tekrar kan alınmış. E, kan örneğinde bulunan bazı karbonhidrat miktar analizi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi buraya bakıyoruz. Açken birinci analiz yapıldığında ne olmuş? Glikoz miktarı x miligram iken, x miligram iken on iki saat aç bırakılmış. Şimdi on iki saat aç bırakıldığı takdirde burada glikoz nereden geliyor? Dışarıdan bir glikoz desteği almamış, dışarıdan besin tüketmemiş. Nereden gelecek bu? Homeostasinin sağlanabilmesi için depolara müracaat edilecek. Burada müracaat edilecek tek depo var. Bu da nedir? Karaciğerdir. Karaciğerdeki glikozu, şey, glikojenin yıkılmasıyla elde edilmekte olan glikoz x miligram. Glikoz karıştırılmış. Verildikten iki saat sonrasına baktığımız takdirde, pardon şunu da söylüyorum, laktoz. Laktoz demiş olduğum süt şekerinin kanda görülmediği e, yazılmış tablomuza. İkinci analize baktığımız takdirde süt verildikten iki saat sonrasında üç x miligram, yani buradakine on miligram diyecek olursak burada otuz miligramlık ne olduğunu görmüşler? Glikoz olduğunu görmüşler. Laktoza yine rastlanmamış. Diyor ki sorumuzda. Buna göre diyor ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir bu bilgilere göre? Süt içerisinde laktoz bulunmaz. Böyle bir ifadeye ulaşabilir miyiz? Süt içerisinde laktoz bulunmaması şeklinde bir ifademiz olabilir mi?
Süt içerisinde laktoz bulunmaz e, şeklindeki bir ifadeye buradan ne yapamayız? Kesinlikle ve kesinlikle ulaşamayız. Böyle bir durum söz konusu bile değil. Laktozun olup olmadığına dair herhangi bir şeyimiz yok. Sadece kanda rastlanmamış. Verilen sütte iki x miligram glikoz bulunur. Verilen sütte iki x miligram glikoz bulunur sonucuna da doğrudan ulaşamayız. Şundan dolayı ulaşamıyoruz. Neden? Ee, şimdi burada on iki saat boyunca aç bırakılmış olan bir kedi var. Bunun vücudunda bulunmakta olan, kanında bulunmakta olan x miligram glikoz. on iki saat açlıktan sonrasında biz buna ne vermişiz? Süt vermişiz. Vermiş olduğumuz sütün içerisindeki e, laktoz adını vermiş olduğumuz süt şekeri sindirilecek. Glikoz ve galaktozlarına ayrılmış olacak. Oradan kana geçecek. Kana geçtikten sonrasında bunun büyük bir bölümü hücreler tarafından alınacak. Çünkü hücreler on iki saat boyuncaki boyunca açlığa ne yapmışlar? Dayanmışlar. Sonunda kendilerine gelmekte olan ki yaşamsal faaliyetlerini devam edebilmek için böyle bir ihtiyaçları var. Özellikle de sinir hücreleri sadece glikozu kullanmak zorunda oldukları için glikoz bir taraftan tüketilmekte olan bir moleküldür. Bundan dolayı e, buradaki tabloda verilmiş olan x'ten üç x'e çıkmanın e, sonucunu e, ya da aradaki iki x'lik farkı doğrudan süt miktarına, sütün içindeki miktara bağlayamayız diyebiliriz. Laktoz kanda sindirilmiş halde bulunur. Laktoz biliyorsunuz nedir? Bir disakkarittir. Bunun kanda laktoz olarak görebilme imkanımız zaten yoktur. Sindirildikten sonrasında bunun ne yapması lazım? Kesinlikle ve kesinlikle ortaya çıkması, glikoz ve galaktoz şeklinde kanımıza geçmesi şarttır diyoruz. Evet, şimdi diğer bir sorumuz. Hayvansal hücrelerin, hayvansal hücrelerin zar yapısına katılan kolesterol kanda çözünmesi ve taşınması için karaciğerde bir proteinle birleşir ve lipoprotein molekülü oluşur. Lipoprotein molekülü oluşur. Düşük yoğunluklu lipoproteinler L D L, bunlar düşük yoğunluklu ve kötü kolesterol olarak isimlendirilirler. Sebebi de şu, kan damarları duvarlarına girebilecek kadar küçüktür. Kan damarları duvarlarına girerler ve burada duvarın damar çeperinin kalınlaşmasına, esnekliğini kaybetmesine, damar sertliği demiş olduğumuz e, olaya sebep olabilirler. Birleşir ve lipoprotein molekülü oluşur diyor. Küçüktür dedik, damarlara geçebilecek kadar ve damarlara zarar verir. Yüksek yoğunluklu lipoproteinler H D L, bunlar da iyi kolesterol olarak adlandırılır. Dokulardaki kolesterolün toplanarak dışarıya atılmasını sağlar. Bunlar da dokulardaki kolesterolü ne yapacaklar? Toplanarak dışarıya atılmasını sağlayacak. Tamamını mı? Hayır, fazlasını. Bize zarar verecek olan bölümünün dışarıya atılmasını sağlayacak olan H D L demiş olduğumuz iyi kolesteroldür. Yoğunluğu bunun nedir? Ee, yüksektir diyoruz. Yüksek yoğunluklu lipoproteinlerden oluştuğu için. Yukarıda verilen bilgilerden yola çıkılarak şimdi yargılarından hangilerine varılabilir? Kolesterolü ölçmek için kan tahlili yapılabilir. Evet, kolesterolü zaten başka türlü ne yapamayız? Öğrenemeyiz. Kanımızdaki miktarını kan tahlili yaparak ne yapabiliriz? Öğrenebiliriz. İki, kolesterol insanların beslenme programından çıkarılmalıdır.
Şimdi bu bilgiden de e, böyle bir şey çıkartamayız. Artı normal hücre konusundan da şunu hatırlayacaksınız. Biliyorsunuz hayvansal hücrelerin zarlarında ne bulunmak zorundadır? Kesinlikle ve kesinlikle kolesterol bulunmak zorundadır. Hücre zarının yapısına katılmak zorundadır. Bundan dolayı beslenme programından çıkarılmalıdır. İnsanların beslenme programından çıkarılmalıdır ifadesine kesinlikle ve kesinlikle katılmıyoruz. Yanlış bir bilgidir. Kolesterol bulunacak. Sadece kötü kolesterol demiş olduğumuz düşük yoğunluklu kolesterol içermekte olan özellikle de hayvansal yağlardan çok fazla miktarda tüketmemeye insanlar ne yapacaklar? Dengeli bir şekilde tüketmeye özen göstermek zorundalar. üç, ikiyi almıyoruz. üç, L D L kolesterol havuzunun kirlilik seviyesi ise, yani L D L demiş olduğumuz, L D L demiş olduğumuz e, düşük yoğunluklu e, kolesterol, kolesterol havuzunun kirlilik seviyesi ise H D L demiş olduğumuz yüksek yoğunluklu kolesterol havuzun arıtma sistemidir. E, yukarıdaki bilgimizde de veriliyordu zaten. Düşük yoğunluklu L D L'nin damar içlerine geçebildiğini ve zarar verebildiğini söylüyorduk. Bunlar ne yapmış olacak? Yüksek yoğunluklu H D L demiş olduğumuz kolesterol tarafından buradan uzaklaştırılmış olacak. Dolayısıyla sorumuzda ikinci öncülümüzü alacağız. bir ve üç sorumuzun nesi olmuş olacak? Cevabı olmuş olacak. Evet, bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk. Ee, bir sonraki dersimizde soru çözümlerimize yine kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Bir sonraki dersimize kadar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.